Bıraktım bıraktım, ben ikisini birden yapabiliyorum.
Bu tarafa gel.
Aferin.
Gördün mü? Hop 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 zıplıyor.
Yaklaşma, çekil. Hop hop. Aferin, devam. Çok güzel, çok güzel. Çok güzel, bravo Deniz. Sıra Nur Sena'da, izle bakalım nasıl yapacak. Çekil.
Ama e, Arda çok bırakma.
Yok, bırakmayacağım. Aslan çek.
İpi, ipi fazla bırakma.
Tamam, böyle tutacağım, aynen, tamam. Tamam tamam tamam, ben ayarlarım. Bu yeterli.
Aa, sen yaklaşmıyorsun, çarpar sana. Gel. Gel.
Hoş geldin. Oynayacağız, bir bekle.
Biraz yanda bekler misin?
Biraz yanda bekleyin, oynayacağız. Efe. Efe'cim lütfen bir dur lütfen, şunu bitirelim. Atlayacaksan gel. Bu yeterli. Bir şey oynayacak mı? Oyun oynayacak mısınız arkadaşlar? Tamam, devam.
Hadi biraz geri git. Biraz hızlan. Bir, iki, üç.
Bir, iki. Hop, hop. Sıra Deniz'de.
Hadi gel, sıra sende turuncu mu?
O a-
Sende sıra. Efe sen oynayabilir misin? Biraz yanda bekleyin bakalım. Sen de çekil canım, sana çarpmasın.
Abla bunlar da şey, Deniz atlasın yeter.
Tamam hadi. Arda sen biraz bana doğru gel.
Tamam.
Tamam dur. Heh. Sen geri git biraz.
Bir. Bak ben anlatayım. Bak zıpla dediğimde zıplıyorsun, tamam mı? Bir.
Biraz çekil canım, sana çarpmasın.
Bir. İki.
Gel buraya gel gel. Tamam hayır. Ortaya gel biraz.
Gel.
İpin dibinde dur. İpin dibinde dur. Heh. Biraz daha gel tamam. Şurada. Heh. Aferin.
Bir.
Bir, iki, üç.
Konu ko Bir.
Kolunu çek. Bir, iki, üç.
Zıpla. Zıpla. Helal olsun, zıpla. Bravo.
Hadi sıra şimdi bu arkadaşta. Bekleyelim.
Ben çok iyiydim.
Biraz çekil.
Bravo.
Çarpma.
Hayat eğlenceli.
Hadi bir, iki, üç. Atla. Aferin.
Atla, helal olsun, atla. Bravo vallahi, görüyor musun?
Maşallah maşallah. Aferin.
Bravo vallahi, sandığından iyiler yani.
İster misin? Mont mu?
Bravo. Bir şey istiyorsunuz mu Ege?
Hadi. Arda devam et.
Tamam, çekilsin.
Teyzeciğim çekil oradan. Heh, hadi.
Ne yapıyorsun?
Çekil çekil Efe.
Çekil. Dönerek atlıyor. Bravo. Çekil. Helal olsun.
Bravo. Atlayacağım mı Nursena? Nursena atlayacağım mı sonra başka oyuna geçelim.
Tamam neyse tamam hadi. Tamam hadi.
Başka oyuna geçelim mi? Atlayacağım mı?
Oynayacak oynayacak.
Son kez son. <laughs> Oyunu değiştiriyorum çünkü kişiler çoğalmaya başladı galiba.
Sana çarpmasın.
Oyunu değiştireceğiz sonra. iki, üç.
Biraz hızlı. Hızlı. Bir, iki,
Gel sen de son. Çabuk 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 çabuk.
sekiz.
Az kişi olsa sorun değildir. Hop. Ee, bu kadar yeter değil mi? Çünkü biraz daha senin için daha erken.
Hadi hadi.
Seni uygun bir vakitte ben çalıştıracağım. Sen rahat ol.
İyi hadi son bir kez daha oynayayım.
Ee, başka oyun değil mi?
Değil başka oyun.
Başka oyun değil mi? Evet başka oyun. Bence de başka oyun. Hadi başka oyun oynayalım. Bence de aynen.
Top top. Top. Top oynayalım.